Düzce'nin Akçakoca, Çilimli ve Cumayeri ilçeleri iki yıl aradan sonra yeniden sel felaketi yaşadı. Sel felaketinden en çok etkilenen yer yine Esma Hanım köyü oldu. Esma Hanım köyünde mahsur kalan elli dört kişi iş makineleriyle kurtarıldı.
Mahsur kalan vatandaşlar zarar görmeden mücadele birliği.
Yapıyor.
Teyzeciğim ismin neydi? Nelmas mı?
Elmas Dağgül.
Ha, yok diyor.
Elmas Dağgül babaannem.
Ha baba mı? Nelmas.
Bu akşam sabaha kadar yatmadık. Gece on birde bu sel başladı. Efendim sabaha kadar bekledik. Dere kenarını inemedik. Evlerde de uyumadık yani. Sabahleyin beşte afet geldi. altı saat sonra karşıya ancak geçebildik yani. Şu anda bütün evlerimizi boşalttık. Elimize bir çantamızı aldık. Önemli eşyamızı aldık. Kapıları kilitledik, çıktık evden.
Korktunuz mu?
Çok korktum. Allah beterinden korusun.
Amin.
Rabbim bir daha böyle bir şeylerle göstermesin.
Abi siz de
İki sene önce de yaşanmıştı. Böyle miydi? Burada mıydınız?
Ve biz yoktuk burada o zaman.
Yok muydunuz?
Biz yoktuk.
Zarar gördü mü eviniz peki?
Tarlalarımız hep gitti. Evimiz zarar görmedi. Ama tarlalarımız hep gitti. Fındıklıklarımız da gitti. Kimseye de bir şey bildirmedik. Allah aldı dedik. Değil mi? Devlet mecbur bizim tarlalara zararını verme. Ama alanlar çok oldu tabii.
Evet,
Biz hiç
abi
saatlerce mahsur kaldınız. Nasıl geçti o saatler?
biz şeydeydik. Adamın hastaydı, hastanedeydik o zaman. Yoktuk burada.
Sonradan mı geldiniz?
He.
Bugünü soruyor yani.
Ha, bugün mü?
bugün için sabahtan beri mahsursunuz.
Bugün.
Sabahtan beri oturuyoruz burada. Açlıktan bayıldık. <laughs> Anladın mı?
Çok acıktınız.
Sabah dedim ki şeylere, afatçılar gelmişler. Oğlum gelin de bir yemek yiyin dedim.
Kapıyı aç.
Tam da hazırlamıştım şeyi, sofrayı. Tok yüz yedik geldik dediler. E şimdi bekleyin dedim, demin geldiler gene. Şimdi biz acıktık dedim. Sana nereden yemek vereceğim dedim. <laughs>